Evet. Şöyle kendime bir paça yapayım dedim. Biraz şöyle siyahtan, gözden, şöyle beyinden, şöyle biraz dilden. Evet. Tavamızı ocağa koyduk. Evet, şöyle kendi suyundan. Evet, şöyle güzelce biraz da yüzünü yağından. Evet. Allah Allah. Kaynasın bakalım. Hafif. Şöyle pul biberi. Evet. Hafif nane. Ben nane seviyorum abi paça. Bazı arkadaşlar naneye karşı ama ben yine de nanesiz yemem. Şöyle biraz pul biber.
Nane paçanın olmazsa olmazı diyor.
Bana göre öyle. Şöyle hafiften sumak eşkisi, sarımsaklı, evet. Evet, daha önceden hazırladığımız şöyle acı sos, biberli yağını koyduk. Evet. Bu karışım güzel bir kaynasın. Allah Allah. Tüm somun getir bana, tüm somun. Evet. Evet. Şöyle. Nefis. Özü sözü. Orijinal bir Kahramanmaraş paçası. Ömür paçada yenir.
Elinize sağlık.